Oradalar! Kaçıyorlar!
Sultanım! Sultanım geliyorlar.
Düşün peşlerine! Al! Al!
Tamam. Tamam.
Kıpraşma yakarım ula!
Kılık kıyafetine bakılırsa mühim biri bu ha.
İmparatorla bu.
Bakın size daha çok altın veririm. Beni bırakın. Ne ben sizi gördüm ne siz beni. Bırakın beni!
Sana sorduk mu ki konuşursun ula? Düş önümüze. Cihan Padişahı Mehmet Han'a gideriz. Haydi!
Bırakın beni! Altın veririm.
Haydi! Haydi!
Daha çok altın veririm.
Kalk!
Bırak beni! Bırak!
Ali Bey! Hünkârım.
Vaziyet nasıl?
Şehrin tüm sokakları emniyette. Konstantinos kafirde bulundu.
Sağ mıdır?
Sağdır.
Zinhar canına halel gelmeye. İvedi'yi huzuruma getirin. İvedi.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım, siz iyi misiniz?
Tasa etme Ali Bey. İyiyim. Az kaldı.
Çok şükür.
Az kaldı. Konstantinos.